İki kıta, uçsuz bucaksız bir şehir. Tarihin izlerini gövdesinde yaşatan eşsiz şehir. Keşfedilecek onca güzelliğiyle yaşanılacak en güzel hikayelerin öznesi. Yine attık kendimizi İstanbul sokaklarına. Vardık yine tarihin temsilcilerinden Çemberlitaş'a. İstanbul'un yedi tepesinden biri işte tam da burası, Çemberlitaş Meydanı. Sayısız olayın şahidi Konstantin Sütunu'nun tarihi çok eskilere dayanıyor ama varlığını ilk günkü gibi korumayı başarıyor. İşte bu merak bizi getirdi buralara. İstanbul'un Fatih ilçesi Divan Yolu Caddesi'nde yer alıyor Çemberlitaş. Semte de ismini vermiş bu heybetli anıtsal yapı. Kıssadan hisse, Keşfi Diyar'da bugün öznemiz Çemberlitaş Meydanı ve semte ismini veren Konstantin Sütunu. İki kıta bir şehirden herkese merhaba. Bugün sizleri İstanbul'un Fatih ilçesinde Çemberlitaş semtinde karşılıyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz Konstantin Sütunu, sizin bildiğiniz ismiyle Çemberlitaş'ı bugün detaylıca tanıyacağız. Hikayesini dinleyeceğiz aslında. Tarihi üç yüz otuzlu yıllara dayanıyor. Eğer hazırsanız biz anlatmaya başlayalım. Siz de keyfini sürün. Biraz Çemberlitaş Meydanı'ndan bahsetmek istiyorum kısaca. Aslında burası İstanbul'un tarihi miraslar barındıran en önemli alanlarından bir tanesi. Muhakkak gezi planınıza eklemenizi tavsiye ederiz. İşte Çemberlitaş da onlardan biri. Biz de bugün bu konuyu işleyeceğiz. Çemberlitaş, Frigya'dan Roma'ya Apollo Mabedi'ne dikiliyor ilk olarak ve daha sonra İmparator Konstantin bulunduğu o noktadan bizim bulunduğumuz bu noktaya Çemberlitaş Meydanı'na getiriyor tam üç yüz otuz yılında ve o dönemden bu döneme varlığını sürdürüyor aslında. İlk geldiğinde Çemberlitaş elli yedi metre uzunluğundaydı ve üzerinde Apollon heykeli vardı. Güneş tanrısını simgeleyen İmparator Konstantin bu heykeli de kaldırarak kendi heykelini diktiriyor ve daha sonra üzerinde gördüğünüz gibi şu an bir heykel bulunmuyor. Ee, imparatorlar her hepsi kendi döneminde kendi heykellerini diktiriyor ama e, bir dönem haç da dikiliyor. Daha sonra İstanbul'un fethinden sonra tüm bu heykeller kaldırılıyor ve toplamda otuz yedi metre uzunluğundaki e, Çemberlitaş varlığını sürdürmeye devam ediyor.
Büyük Konstantin tarafından kendi adını taşıyan Forum Konstantin inşa edildi işte görmüş olduğunuz Çemberlitaş Meydanı'nda, tam da üç yüz otuzlu yıllarda. Senato binalarının da yer aldığı forum, dördüncü yüzyılda İstanbul'un en büyük meydanı olma özelliği taşıyordu. Tabii İstanbul'un en büyük meydanı olan Çemberlitaş Meydanı'na İmparator Konstantin elbette bir zafer sütunu diktirmek isteyecekti. İşte bu istek Apollon Tapınağı'ndaki sütunu İstanbul'a, bugünkü Çemberlitaş'a getirerek meydana diktirmeye yetti. Evet, biraz da Çemberlitaş'ın mimari ve teknik bilgilerinden bahsetmek istiyorum. Roma döneminde önemli bir taş porfir taşı ve porfir taş malzemeleri kullanılarak oluşturuluyor. üç metre çapında üç ton ağırlığında bilezikler ve sekiz adet sütun ve bir kaidenin birleştirilmesiyle işte görüldüğü şekilde bu halini alıyor. Aslında bahsetmiştik elli yedi metre uzunluğundaydı heykelle birlikte ama şu an otuz yedi metre uzunluğunda. Aslında ismi aynı zamanda Çemberlitaş değildi. Çemberlitaş ismini ikinci Mustafa zamanında alıyor. Büyük bir yangında hasar gören gövdesine çemberler yerleştiriliyor ve tamamen çemberle kaplı olan, güçlü olan Çemberlitaş ismini o günden bugüne Çemberlitaş olarak alıyor ve bölgeye de ismini veriyor. Çemberlitaş sütunu her imparatorun kendi döneminde farklı isimlere ait heykelleri taşıdı tepesinde. Tarih bin seksen biri gösterirken heykele yıldırım isabet etti. Heykel yanarken sütun ağır hasar almıştı. Birinci Alexios Komnenos sütunu tamir ettirerek üzerine kendi heykeli yerine büyük bir haç diktirdi. Tabii bu haç İstanbul'un fethinin üzerine kaldırıldı ve daha sonra Çemberlitaş'ın üzerine hiçbir şey konulmayarak günümüzdeki görünümünü aldı. Yavuz Sultan Selim tarafından tadilatı yapılan sütun, ikinci Ahmet zamanında on yedinci yüzyılda çıkan büyük bir yangında ağır hasar aldı. Daha sonra ikinci Mustafa döneminde ise etrafı demir çemberlerle çevrilir. Gel zaman git zaman bu anıt sütun halk tarafından Çemberlitaş olarak anılırdı. Meydansa artık Çemberlitaş Meydanı olarak kabul görüldü. Roma'da Apollon sütunuyla başlayan kaderi İstanbul'da Çemberlitaş olarak devam etti bu anıtsal sütunun. Sütunun kaidesindeki taş örgülü destek ve soğan şeklindeki tüfeki taşından yapılan bölüm Osmanlı döneminde yapıldı. Burada amaç çemberli taşı güçlendirmekti. Sütunun gövdesi ise Roma İmparatorluğu'nun taşı olarak bilinen erguvan rengindeki altı adet porfir taşından oluşmaktadır.
Roma'dan getirilen bu taşlar birleştirildikten sonra aralarındaki boşluklar defne çelengi süslemeleriyle kapatılarak bu görünüme alınması sağlandı. Meydana gelen depremler sonrasında çatlayan blokların etrafları demir çemberlerle sarılarak desteklenmiştir. Çemberlitaş sütunu üzerinde mermer bir kasnak ve üzerinde yazıt olan bir başlık ile tamamlanmaktadır. Günümüze ulaşan yazıtta zamanla tahrip olmuş olan bu ilahi eseri dini İmparator Manuel restore ettirmiştir yazmaktadır. Çemberlitaş'ın ilk bulunduğu bu noktaya dikildikten sonra tepesinde yer alan Konstantin heykelinin kaidesinin üzerinde ise "Ey dünyanın efendisi ve yöneticisi olan Yüce İsa! Bu itaatkar şehri, bu asayı ve Roma'nın bütün gücünü sana adıyorum. Roma'yı koru, bütün kötülükleri bizden uzak tut" yazmaktaydı. Evet, biraz Çemberlitaş Meydanı'nın eski dönemlerinden bahsetmek istiyorum. Konstantin Sütunu buraya dikildiğinde burada klasik heykeller de bulunmaktaydı. Burayı gezen insanlar klasik heykeller arasında gezintilerine devam ederlerdi. Ancak şu an bugün günümüzde sadece o günden bugüne kalan Çemberlitaş bulunmakta ve etrafta da dediğimiz gibi tarihi mirasları görmek mümkün. on bir Mayıs üç yüz otuzdaki açılışında Konstantin Forumu, mermerden yapılmış senato binaları, elips şeklinde dizilmiş büyük ve parlak sütunları, heykelleri ve tam ortasındaki zafer takı ile bambaşka bir atmosfere sahipti. Ve o günden bugüne günümüzde Çemberlitaş olarak anılan anıtsal yapı varlığını korumaya devam etti. Ama meydan ilk günden bugüne görünümüyle epey değişikliğe uğradı. Çemberlitaş Meydanı Osmanlı zamanında da önemli ve hareketli bir noktaydı. Zaten divan yolu yani Mese Caddesi de tıpkı Romalılardaki gibi şehrin ana yoluydu. İstanbul fethedildiğinde ise forum, Latin istilası ve bakımsızlık nedeniyle tanınmayacak bir hal aldı. Buna rağmen Çemberlitaş sütunu sağ salim aynı yerinde durmaya devam etti. Aslında Çemberlitaş'la ilgili önemli bir detay var. İmparator Konstantin'in annesi Helena, Kudüs'e gittiğinde Hazreti İsa'nın gerildiği çarmıhtan belli parçaları Çemberlitaş'ın içerisinde bir odacığa koydurttuğu söyleniyor ve bu nedenle de işte bulunduğumuz bu alan kutsal bir alan olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz dokuz yılında elden geçirilen sütun, Cumhuriyet'in ilk yıllarında yabancılar tarafından anıtın altına kazı yapılarak araştırmalara konu oldu. Son olarak altı yıl süren kapsamlı bir restorasyon çalışması iki bin on yılında tamamlandı. İstanbul Avrupa yakasında Fatih ilçesinde bulunan Çemberlitaş Sütunu, tarihi yarımadanın merkezinde adını verdiği Çemberlitaş Meydanı'nda bulunmaktadır.
Sütun ayrıca konum olarak Sultanahmet Meydanı ve Beyazıt Camii arasında bulunan Divan Yolu üzerinde kalmaktadır. Yapının bulunduğu yere otobüs, tramvay veya özel aracınızla kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Semte yakın pek çok gezilecek görülecek yerleri de ziyaret edebilir, gezi ve tarih dolu anılarla keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Evet, iki kıta bir şehrin sonuna geldik. Çemberlitaş manzarasıyla size veda ediyoruz. İstanbul gerçekten gezilmeye, görülmeye değer bir yer. Ee, anlatmaya, dinlemeye vakit yetmez doğrusu. Biz de bugün Çemberlitaş'ı, Çemberlitaş semtindeki Çemberlitaş'ı sizlere aktarmaya çalıştık. Bütün bilinmeyenleriyle gelip geçiyoruz, görmüyoruz, belki bilmiyoruz ama yaşamaya, dinlemeye değer dediğimiz gibi. Farklı bir bölümde sizi bambaşka bir yerde karşılamak üzere size buradan veda ediyoruz manzarayla. Hoşça kalın. Taşı da, toprağı da tarihi İstanbul'un. Tadı da, tuzu da keyif. Keşfetmeye ömür yetmez ama biz keşfetmeye niyetlendik bir kere. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.